Şalgam, limonata ve soğuk çay gibi geleneksel içeceklerle postbiyotikleri birleştirmenin avantajları nelerdir?
Eee, geleneksel içecekler aslında sofrada, bizim ülkemizdeki sofralarda çokça yer bulan içecekler. Eee, yediden yetmiş yediye aslında dediğimiz, eee, tüketici gruplarının tercih ettiği içecekler ve her biri aslında farklı bir yemeğin yanında, eee, kolayca tüketilebilen ve tercih edilen içecekler. Limonata yine sofrada çok fazla tüketilen bir içecek. Şalgam suyu da keza bizim aslında çok uzun yıllardır bildiğimiz hem, eee, kendi soframızda hem de aslında o hız, eee, HoReCa dediğimiz kanalda, yani otel, restoran ve kafe alanlarında da çokça tüketilen bir içecek olduğu için aslında tüketiciye bu ürünleri tüketirken bir fayda da görebilmesini hedefleyerek yaptığımız bir, eee, projeydi postbiyotik konusu. Eee, zaten biz bunu yemeğin yanında tüketiyoruz. Postbiyotikler de aslında bağışıklık sistemi ve sindirim sistemini destekleyen, eee, bileşenler. Neden bunları bir araya getirmeyelim ve bu etkiyi aslında arttırmayalım dedik. O yüzden de, eee, son gerçekleştirdiğimiz projemizde postbiyotik bileşenlerle zenginleştirilmiş sofra içecekleri, eee, üretimini yapmaya başladık.